İhtiyarlar sıra sıra, gençler ara sıra. Yani ecel geldi mi, Azrail geldi mi haber vermiyor sana. Hadi bakalım vaden doldu gitti. Bunu şöyle düşünmeniz lazım gençler. Kardeşlerim, hep beraber bu meseleyi şöyle düşünmemiz lazım. Azrail geldi ve kendini sana tanıttı. Ben Azrail. Normalde öyle olmuyor da ama sen Allah'ın özel bir kulusun. Sen torpillisin diyelim. Sen seçilmiş bir adamsın, tamam. Sana torpilli geldi. Ya o dedi ki ben Azrail. Ee, hoş geldin, buyur, hayırdır? E, geldim canını almaya. Tamam. Sen de diyorsun ki ya bana bir fırsat ver be. İki saat veya bir hafta ver bana. Bir gün ver ya. Varsayalım ki Azrail senin yapmış olduğun teklifi kabul etti. Sana şu anda bir hafta müddet vermiş. Ne annen, ne baban, ne dostun, ne arkadaşın, ne ahbabın, ne hacın, ne hocan. Kimsenin tık faydası olmayacak. Bir hafta sana fırsat tanınmış. Hadi göreyim seni. Gençler, o hafta senin bu hafta, biliyor musun? Bundan sonraki haftan yok. Yarın diyorsun ya, içinde olduğun gün dünün yarınıydı. O gün bugün. Onun için ne yapmak lazım? Fırsatları kollamak lazım. Zamanı iyi değerlendirmek lazım.